Unutma, para kazanmak sadece bir sonuçtur. Seni bu sonuca götürecek bir zihin yapısına sahip olmak istiyorsan bu kitapları mutlaka okumalısın. Kitap okumanın faydası saymakla bitmez. Düşünsene, farklı alanlarda ömrünü harcamış insanların deneyimlerine, öğrendiklerine birkaç gün içerisinde erişebiliyorsun. Aynı şekilde motivasyon ve farkındalık konusunda da bize çok yardım oluyor. Ama maalesef çoğu kitap bize net bir yol haritası, uygulanabilir bir strateji göstermez. Bu yüzden kütüphaneler dolusu kitap okuyup hala yerinde sayanların sayısı çok fazla. Kitabı okumadan önce o konuda sorularının olduğunu ve bu konuda uzman olan yazarın karşında sana birebir anlatım yaptığını hayal et. Okuduğun kitaplar seni aksiyona geçirmiyorsa sadece zaman kaybı demektir. Sosyal medyada olduğu gibi bilgi yığını içerisinde boğulursun ama bir gelişme olmaz. Çünkü çok bilgi akışı olması doğru bilgiyi alabildiğin anlamına gelmez. Gerçek dönüşüm seni harekete geçirebilen basit birkaç fikirle başlar. Bahsi geçen 5 kitabın hepsinde ana fikirler çok net ve her biri yol haritası sunuyor. Bu kitapları dediğim gibi yazar karşındaymış gibi okursan, notlar alırsan, uygulamaya geçirirsen her bir kitabın seni bir adım yukarı taşıdığını fark edeceksin. Unutma, para kazanmak sadece bir sonuçtur. Seni bu sonuca götürecek bir zihin yapısına sahip olmak istiyorsan bu kitapları mutlaka okumalısın.